Şu Ero bana zehir edecekmiş. Hadi bakalım. Ananızın.
Gerçekten üzgün bu gözler.
Oğlum çekilin la. Sizin
Allah. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey
Bak bak bu şerefsiz neler yaptı bana bak. Ben yanlışlıkla vurdum, tamam mı? Ölüme geldi. Bu ne yaptı? Köpek köpek öldürdü beni. Ero report kardeş. Bak -1.
Geri zekalı
Todo gusto le atendemos.
Bir şey yaptın.
Compramos carros y camionetas.
Dursana bir dur dur. Ero ne olur yapma Ero.
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
<laughs> Şerefsiz. Hop. Allah!